Güzel atladım. Sen düş. Sen de düş. Bekle. Sen de bir düş. Çalma lan. Ay kolsuzluğum tuttu. Tamam, ikinci silahımı da buldum. M4. Şurada bir yerdesin. Hain. Orada killerim gitti ama ha. Tamam, güzel kask da buldum. Geliyor. Sen dur bakayım. Seni bir çekeyim. Camper. Sağdan ses aldım. Aha. Bekle, seni göreceğim şimdi. Bekle sen bir. Şu bombaya oturursun bak şimdi. Kucağına attım. Nasıl? Hadi. Aa, canı yok. Onun canı yok. Lan az daha götürüyordu. Şerefsiz. Tepeye inen olmasın da. 762 mi yok? Çık oradan. Gördüm seni. Adam diyecek lan nasıl gördü lan beni diyecek. Ben görürüm. Hayır hayır hayır. Allah.
Şöyle bir şey yapacağım. Al bakalım. Bum. Geri zekalı. Hain. Videoyu yakıyordu az daha. Bak ya. Bekle, sana da bombam var. Alsana şunu bir. Yakala. Çok güzel yakalıyorsun be. Diğeri nerede? 2. Aha gördüm. Sen de istiyorsun ha? Bekle. Oy. Güzel aldım. Güzel temizledik. 9 leş oldu. Uzak var. AMR mi? Almayacağım. Alamayacağım daha doğrusu. Almayacağım diyor. Hala gelen var. Not, not. Köşedesin. Biliyorum. O ne lan? Aha. Tamam. Şunu bas. Şunu bas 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 bas. Duvarda bekliyor bu arada. Bekle. Sana bir küçük sürprizim var. Küçük bir sürprizim var. Ağzında patladı lan. Geliyor. Ağzında patladı bomba. Nasıl düşmedi ona? Buradan M4 M4 bulabilir miyim? Bu da olmaz. Aa, M4. 30 mermi ne lan? Yine aynı adam ya.
Bir şey inelim. M4 M200. Sen bir in bakayım. Çek. Hakaya. Bunu da bir çekelim. Kill çalalım. O kill benim hakkımdı. Arkamda. Tepeye mi çıkmış lan o? Bekle. Bekle, geliyor. Yelek güzel oldu. Bomba. O ne? Göz hakkım. Göz hakkımı aldım. Burada adam var. Giriyor içeri. İçeride misin? Aynen. Lan. Çalmasınlar. Hala adam var içeride. Biraz mermi almam lazım. MS mi var ya? MS var herhalde. Hadi be, onu çalamadım. Onu aldık. Bir daha geliyor. Onu da aldım. Onu da vurdum. Bekle, hepinize geleceğim. Umarım kilimi çalmadı diyecektim. Çalmış. Botçuk gitme bir yere. Bot mu lan o? Fazla da mermi harcamayayım. Mermi yok. Kilimi de çaldılar bu arada. Adam var. Bunu bas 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 bas. Arkada da adam var. Lan. Botçuk. Ödümü patlattım botçuk. Şunun içinde. Büyük ihtimalle şunun içinde.
Bekle orada. Bunu al. O ne? Ah be, kaçırdım. Lan Trex aldı. Neyse onu mermi harcamayacağım. Adam aşağı düştü. Şöyle bir şey yapacağım. Biri indi lan buraya. Kilimi alayım. Hoş geldin. Hayır hayır hayır, tepeye indi. Mermi kalmadı. Bombayı ver. Hayır, mermim yok. Lan şurada bir adam vurduydum. Hala orada. Aha. Lan öl. 9 mermi. 3. Son mermiyle aldım. Bana acil mermi. Hayır, öleceğim. 556 yok. Vallahi 556 yok. Başka silah da alamıyorum. Hayır. Hayır hayır hayır. Trex. Umarım şunlarda 556 vardır. Lan hiçbirinde mi yok? Bir mermi. Vallahi. Allah belanı vermesin senin ya. Üf. Lan süper gidiyorduk ya. Şerefsiz tepeden vurdu. Uzi verdi. Hayır, adam var. Orakla dalarım ama. Hayır. Sende ne var? Sıkar var. Kaç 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 kaç. Ama böyle bitmeyecekti ya. Üf. M200. Alma. Sen o silahı alma.
Güzel. Onu da aldık. Bunları reload at. Ver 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 ver. Hain. Niye vuruyorsun? O ne? Vallahi beleşkiller. Severim. Benim hakkımdı zaten ya. Benim hakkım olanı aldım. Hiçbir şey yok. Buna reload atarsam uzun sürecek. Hayır lan, reload atamadım. Ya hain ya. Aha. Güzel oldu bu. Çantayı da ver. Ne yaptınız lan? Sol var, önüm var. Tamam, çaldım. Bana nasıl deli oldular biliyor musun şimdi? Şuraya bir molotof. Şuraya da bir molotof. O ne? Hayır, çalamadım. Burada bir yerde. Hayır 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 hayır. Görme beni. Gördü beni. <laughs> Gördü beni. <laughs> Şuradan silah çık. Hayır. Hadi. Lan yanıma attım. Son bombaymış. Hayır. Kaç kişi? Lan Trex'ini alıp kaçsam mı? Kaç kaç. <laughs> Kaç sıkam. Aha. Gel şimdi.
Lan girdi zannettim. Gel. Of of. Köşeye inelim. TKZ. Sen bir dur. Hayır. Tamam, kilini çektim. Diğer kilim de geldi. Ne oluyor lan burada? Buradasın. Aha o da. Lan yedi de. Hayır hayır hayır, bitiriyorlar orada. 7.62'm de yok ama. Demeye kalmadı, verdi. Köşede. O köşe. Aha atladı. Senin kilim benim kilim. Oy, iki kill varmış burada. Ver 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 ver. Güzel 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 güzel. Ama hala iki kişi daha var diyor. Şunu bas hemen. O iki kişi nerede? Tepeye mi indi lan yoksa? Büyük ihtimalle tepeye indiler ha. Bana 7.62 lazım. Şunu şuna at, şunu at. Aha. Soldan ses aldım. Hayır. Hainler ya. Ne oldu lan? Gerizekalı. Başka var mı lan? Biri daha iniyor oraya doğru. Lan 7.62 hiç mi yok? Hayır. Köşede. Bak bak, görüyorum onu. Şöyle bir bomba. Oy, güzel bomba. Bekle.
762 lazım bana ya. Tamam. Lan bu adam killerimi çalıyor orada. Ya buraya. Tamam, ben de o kili çaldım. Geri gir. Geri gir. Zaten mermim yok. Sen çok oldun be. Ha, sen çok oldun. Hem killerimi çal orada. Ne güzel ya. Güzel güzel. Güzel de. İki kilimi çaldılar. Hadi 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 hadi. Tamam. Bitirme lan. Bitirme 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 bitirme. İlk şu kill. Tamam. Güzel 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 güzel. Ne oldu onlar? Aha. Gördüm adamı. Yuh. 3 veya 4 tane yedi. Raptor. Beni götür oraya. Götür beni oraya. Götür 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 götür. Bekle. Bekle orada. Aa, bismillah. Nasıl? Hay senin pompalına, az daha gidiyor, götürüyordu bizi. Pompa. Aa, ses var. Botçuk. Sen bir dur. Raptor yine aşağı. Ay, T-Rex geliyor. Ay, HS yedi lan son. Gir içeri, gir gir. Ey yavrum ey. Başıma bela olacak bunlar.
Geliyor. Hala sıkıyorlar ha. Bak iki body. İki. Hayır, çekemedim. Nereye gitti o? Bunu çeksem iyi olacaktı. Gözükmüyor. Neyse salonu ya. Hayır. Bekle. Bekle. Gel şimdi. Vurdum, adam geldi beni vuruyor. Hakkım var Allah'tan. Geliyorum, bekle. Umarım gitmiş o. Gitmemiş. Gitmemiş. Ne yapacağız? O da mı AK? O da AK. Geri ver. Lan defol git oradan ya. Bombam var mı? Bu mu da yok. Sıkamıyorum ya. Hayır. Böyle bir şeyi var işte bunun da. Lan defol git şuradan. Defol git oradan. Ya gitmiyordu aptal beyinli. Defol git. Yalandan sıksam. Lan defol git. Vurmayacağım da. Buranın penceresi var mıydı? Var.
Hayır. Hayır. Lan alan da geliyor. En azından birini alayım. Gel şimdi ağzına tükürdüm, gel. Gel. Gerizekalı. Defol git. Bir challenge yapıyoruz. Mahvetti ya. Şunu at, şunu at, şunu at. Hilemi ver. Aptal ya. Orası var. Şu önüm var mı bilmiyorum. Sıfır info ile oynuyorum. Sağ tarafım var. Aha T-Rex'ti bir de. Defol git. Yürü git. Ne yapıyorsun? Sen bir dur. Oo, bunlar büyük takım. Ay! Lan ölüyordum. Ölüyordum. O adam öldü zannettim diye o yüzden bıraktım. Bekle. Yürü gidin lan. Yürü gidin. Tamam. Oh, sonunda challenge'ı bitirdim ya.
We are number one.
Buraya kadar izleyen arkadaşlar like atarsanız sevinirim. Çok güzel maçtı ya. Bir an başaramayacağım zannettim. 16 leş 2390 hasar. Ya ölmeseydim daha çok kill alırdım eminim yani.
Arkadaşlar like atmayı unutmayalım. Abone olmayı da unutmayalım. Zili tümü yaparsanız bildirimlere gelir. Ayrıca geceleri de canlı yayın yapmaya başlayacağım. Ara ara yapıyorum. Bugün de açtım aslında. Siz de beklerim yani canlı yayınları. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.